Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok beklediğiniz, yani beklemediğiniz ama benim çok çekmek istediğim bir videoyla karşı karşıyasınız. Şu an evin girişinde olabilirim, kusurunuza bakmayın. Bugün sizlerle beraber oda turu gerçekleştireceğim. Oda turu çekeceğim sizler için. Ee, bu videoda kesinlikle ne işbirliği ne de reklam gibi vesaire şeyler yoktur. Haberiniz olsun. O zaman hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar burası odam. Burada okulun verdiği belgeler, kapıda okulun verdiği belgeler olduğu için pek göstermiyorum. O yaşadığın yer belli olmasın diye. Bakın arkadaşlar şöyle bir odam var. Bu arada iki bin yirmi beş şeyim falan var. Arkadaşlar şu oyuncaklara bakmayın. Bunların hiçbirini oynamıyorum şu an. Bazen kuzenim gelince falan oynuyoruz beraber. Neyse, bugün anlatayım ben size ne yapacağımızı. Bugün arkadaşlar ben size detaylı bir masa turu, böyle bir tur yaptıracağım odamda. Ama en detaylı olan masam olacak. Ondan dolayı hazırsınız. Geçelim. Evet arkadaşlar, videolarda görmüşsünüzdür. Her seferinde oda değişikliği yapıyorum. Arkadaşlar şöyle bir Zara'dan parfümü var. Böyle bir şeyin de var, çöp kutum. Bu da Barcelona'da aldığım, Barcelona'daki Burger King'de çocuk menüsünde kazandığım oyuncak var. Bir de arkadaşlar böyle bir masa organizerim var. Şöyle göstereyim size detaylı bir şekilde. Böyle. Bunlar arkadaşlar, bunlar Crocs terlik süsleri bu arada, haberiniz olsun. Benim Crocs'um olmadığı için, artık çok dolduğu için takmıyorum bilerek. Çekmecemi göstereyim sizlere. Böyle bir şeyler var. Evet arkadaşlar, şimdi makyaj organizerimde. Makyaj organizerimde pek bir şey sığdıramadım çünkü o kadar küçük ki yani hiçbir şeyim sığmıyor bu odaya yani. Bu arada şurada iki tane tarağım var. Burada şey makyaj falan yap, yani doğum günlerinde falan, özel günlerde bunlardan falan takıyorum bu arada. Böyle şey tokalar falan var. Şöyle göstereyim sizlere. Şurada Kiko'nun e, numarası yazmıyor olabilir. Ha, Smart anlıklarından var. Şurada da Flormar'ın farları var. Ben genellikle şunu highlighter nedeniyle kullanıyorum. Highlighter hissi vermek için. Ama diğerlerinin hiçbirini kullanmıyorum çünkü gereksiz olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar ben telefon tutacağını alıp geleyim en iyisi. Evet arkadaşlar, şurada böyle bir Mav markasının e, şeyi var. Reklam değildir bu arada, haberiniz olsun.
Burada birkaç bir şey daha var. Şurada bir gloss Flormar'ın. Böyle bir summer liplerinden. Bunlar da aynı şekilde. Burada Nivea markasının şeyi. Burada e, Norveç formülü şeyi. Burada da arkadaşlar böyle bir şey var. Bunun markasını pek bilmiyorum ama Şok'tan aldım. Onu hatırlıyorum. Sanırım Şok'un markası. Burada iki tane çok tatlı Cinnamoroll toka var. Şöyle gösterebilirsem göstereceğim. Bakar mısınız şunların tatlılığına? Bu arada benim arkadaşlar bir, tahmin etmişsinizdir. Benim en sevdiğim Sanrio karakteri tabii ki de Cinnamoroll. My Melody de çok tatlı ama ben genellikle Cinnamoroll daha çok seviyorum. Bir de böyle küçük bunun küçükleri var. İkisinin de birlikte olduğu. Şunu da göstereyim şöyle. Bakın arkadaşlar, bu benim birinci sınıf şey. Bu da kim bir birisinin hediyesiydi ama kimin hediyesiydi hatırlamıyorum. Sanırım bana takipçinden gelen hediye olması gerek. Ya da o da değil, farklı birisinden. Pek emin değilim. Bakın arkadaşlar, böyle ışığı yanıyor. De gösterebilirsek. Evet, şöyle yanıyor arkadaşlar. Bir de böyle bir My Melody temalı tokam var. Evet. Burada makyaj fırçalarım var. Şöyle göstereyim sizlere. Yarısı ab- normalde ablama aldık da bende duruyor. Bu arada arkadaşlar şöyle bir tane parfümüm var. L C Waikiki'den sanırım. Emin değilim. Ama L C Waikiki'den kesinlikle. Ben öyle hatırlıyorum. Koyuyorum yani buraya. Sonra böyle arkadaşlar Flormar'ın su geçirmeyen dudak kalemi var. Rengi e, iki yüz iki, haberiniz olsun. Belki almak istersiniz. Bu arada arkadaşlar Farmasi'den de böyle bir rimel var. Ben pek rimel süren bir insan değilim ama sürerim yani normalde. Özel günlerde falan. Bir dakika, ucunu gösterebilirsem böyle arkadaşlar ucu. Bir şey, kamera çok güzel çekmedi mi? Bir de şunu göstereyim size. Bu da Farmasi'nin yine arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Odamın pek dökülmesini istemiyorum. Dökülüyorlar fazlasıyla. Şu da kamerasını şöyle. Hani arkadaşlar ben normalde çok kırtasiye seven bir insanım ama şimdi bu sene birazcık daha ergenleştiğim için bu sene biraz fazlasıyla şey e, yapıyorum. Bir de arkadaşlar burada bir kitabım var. Şöyle göstereyim. Canavarlar da, Canavar Dağları diye. Bu arada arkadaşlar bakar mısınız Care Bears'lara?
Bu arada arkadaşlar sizin için P K X D videosu da çekebilirim. Takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bakın böyle arkadaşlar. Burada kaça kadar geldim hatırlamıyorum ama bayağı gelmiştim yani. Bayağı sardı çünkü. Ama üç gündür mü ne okuyamıyorum. Çünkü zaman yok arkadaşlar. Ben eve geliyorum dışarıdan oynadığım için arkadaşlarımla. Böyle göstereyim arkadaşlar. Şeyler falan var. Böyle stickerlar vesaire. Şöyle gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, burada bir tane Stanley'im var. Şöyle göstereyim. Bunu videoda açmıştık. Yani izlediyseniz görürsünüz zaten. Bakın arkadaşlar böyle toka kutum var. Ben nedense kıskaç tokaları çok severim ama benim saçımı pek tuttuğu söylenemez. Bu da geriye kalanlar işte. Böyle bir toka daha. Bakın arkadaşlar şöyle bir tane de toka var. Lotus çiçeği tokalar bu aralar çok ünlü. Bir de böyle. Ben de bundan vardı ama kırıldığı için yenisini de aldım. Bir de böyle. Bu da sanırım Asya'nın hediye ettiği. Bu arada Asya'ya buradan selamlar. Ettiği toka, toka var. Bir dakika, Türkçem gitti. Ama Asya mı hediye etti bilmiyorum. Bu da böyle bir toka. Bunu bir yerden mi almıştım? Nereden hatırlamıyorum ama. Bir de böyle var. Ama şunların ikisi yüzde yüz hediye geldi. Onun haricinde bilmiyorum nereden geldikleri hakkında. Şöyle koyayım. Şöyle. Hı. Arkadaşlar şurada not, notlarım var. Şu kısımda gösterebilirsem. Evet orada arkadaşlar. Bir de şöyle bir e, ördekli aynamız var. Bakın şimdi beni göreceksiniz. Hazır mısınız? Yüzümü gösteriyorum bu arada. Pek gösterdiğim söylenemez. Bakın arkadaşlar odanın başında böyle duruyorum yani. Aynen biraz fazla kilo, kusura bakmayın. En iyisi ben bunu kapatayım. Bu arada arkadaşlar lütfen bana destek olur musunuz ya? Bakın ben e, normalde benim eski kanalım da vardı ama o kanalı artık kapattığım için, çünkü eski bir hesabımdı. Şimdi yeni bir vlog kanalıma başladım ama lütfen abone olun lütfen. Çünkü ben size o kadar video çekiyorum, siz de beğenmiyorsunuz. Haksızlık oluyor. Bakın bu gerçekten herkesin hakkı. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Burada Barcelona'dan aldığım kalem. Arkadaşlar ben şunu, şurada bir ödül var. Ben bunu gösteririm ama yaşadığım şehir belli olur diye göstermiyorum. Arkasında şöyle şeyler.
McDonald's'ın şeyi var, oyuncakları var. Bunu ayrı bir açılım videosunu çekmiştim ama bunu anca paylaşacağım. Çünkü editlemeye üşeniyorum. Bir de arkadaşlar böyle. Bunu videoda açmıştık biliyorsunuz ki bunu ya. Bu benim canım ya. Karanlıkta parlıyor bu arada. Bunu gösteremem şimdi ama sonra göstereyim. Böyle bunu Yunanistan'dan almıştım. Şöyle göstereyim. Bunu da videosunu göstermiştim zaten. Ve arkadaşlar dolabım şöyle bir dolabım var. Biraz fazla Stitch seviyorum. Opsiyonel. Bu arada arkadaşlar artık söyleyeyim size. Ben artık Fener, ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Linç demeyin ama yani şampiyon olmasaydı ben onun takımı gene seviyorum yani. Bakın arkadaşlar şöyle bir içeride şey var. Detaylı göster. Aslında defterlerimi gösterebilirim. Ben hemen defterlerimi çıkartıp geliyorum. Arkadaşlar buradaki defterlerimi çıkartıp hemen göstereyim size. Şöyle bir unicorn defterim var. Göster gördüğünüz üzere. Böyle bir şey var. Burada kitap fuarından aldım. Bunda arkadaşlar böyle bir mister Dylan defter. Bunu doğum günü hediyemdi ama nereden geldi hakkında hiçbir fikrim yok. Bu da böyle bir defter. İçini de göstereyim de burada günlük yazıyor olabilir. Bir dakika arkadaşlar. Ben şunu böyle açayım arkadaşlar. Günlüğümü görmeyin de. Günlük değil ama ben bunu küçükken heveslenip günlük yazmıştım. Ondan dolayı gösteremem sizlere. Şöyle bir şey. Bunu geri kapatmamız lazım şimdi arkadaşlar. Böyle bir defter. Bir de böyle bir A yüz birden bayağı önceden aldığım bir su defteri falan. Ben bunları hemen yerleştirip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle bir şeyimiz var. Burası biraz fazla dağınık, kusurunuza bakmayın. Evet arkadaşlar burada ders kitaplarımın olduğu genellikle. Bakın şöyle şeyler var. Şöyle göstereyim. Burada bir tane ajandam var. Bunu gösterebilirim çünkü buna hiçbir şey yazmadım. Yaşıyorsun bu hayat aklında. Stickerları böyle çok güzel. Severek kullanıyorum. Henüz kullanmamış olabilirim ama yani. Çok güzel bence. Bunu nereden aldığınızı gayet iyi biliyorsunuzdur bence. Teddy'den artık arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada bayağı dolu bir kırtasiye reyonum var. Böyle ne var ne yok var arkadaşlar. Ben size gösterebildiğim kadar göstereceğim. Arkadaşlar çünkü o kadar dağınık ki. Şöyle göstereyim. Böyle de şeyimiz var. Arkadaşlar böyle neden göstermemin sebebi, şimdi buradan magic yapacağım. Magic arkadaşlar. Burada e, Minecraft dondurmasını yediğim şeyler falan.
Burada resimlerimin olduğu. Burada her zaman gör, bunu vlog kanalında görmüşsünüzdür. Şunu ajandamı göstermeyeyim. Ha, bir sayfasını göstereyim çünkü sadece bir sayfa yazdım. Onda bir tane videomda yazmıştım. Ve göstermemiştim sizlere. Göstereyim bunu da. Şöyle falan. Böyle arkadaşlar. Bu da arkadaşlar böyle çok güzel bir sticker defteri. Bunu nereden aldığımızı herkes biliyordur zaten. Hadi Ted'den arkadaşlar gelin. Ee, başka nereye göstersem düşünüyorum. Aa arkadaşlar ben size burada göstermediğim iki tane şey var. Burada arkadaşlar Labubu'm var. Labubu'm bana gece bakarken korkuyorum. Bakıyorum bilmiyorum ama. Bu da arkadaşlar bu Peri'nin yaptığı çok tatlı bir şey figür. Bu da bir dakika, bunu Pelin mi yapmıştı, Asya mı yapmıştı? İkisinden biri yaptı ama. Buraya Pelin'in bu kutuyu saklayacak dedikten sonra saklamam. Yani normalde de düşündüm saklamayı da. Neyse. <laughs> Arkadaşlar teknik olarak masam şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle bir komedim de var arkadaşlar. Böyle yılbaşılı şeylerim var. Bunu neden kullandığımı sormayın. Bunu bakım yaparken kullanıyorum nedense. Böyle bir takı yerim. Takı... Bir dakika tutacağım gitti arkadaşlar. Kusurunuza bakmayın. Takı yerlerim var. Böyle. Detaylı göstermek isterdim ama maalesef burayı detaylı gösteremiyorum. Çünkü biraz dağınık. Birazcık opsiyonel. Böyle bir Rafadan Tayfa'nın Kapadokya'dan çıkan şey. Böyle bir dolabım var arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Lütfen bana destek olmak için şu aşağıdan kırmızı abone ol butonuna basar mısınız? Lütfen. Hazır gelmişken de şey de basın. Bildirime de basın. Çünkü artık bundan sonra fazla video çekeceğim. İnşallah. Okullar açılıyor. Ben de altıncı sınıf olacağım. Zor bir dönem olacak benim için sanırım. Bilmiyorum, ona hakkında bilgim yok ama elimden geldiği kadar size video çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu arada okul haftası, okullar açıldığı zaman video pek atmaya olabilirim. Çünkü biz altıncı sınıf olduğumuz için biraz bize fazla ödev veriyorlar. Ödev vermekle alakası yok ama genelde çok veriyorlar. Ee, bir de yazılı haftasında veren şey yapamayabilirim. O kadar. Hani kusurunuza bakmayın. Ben bunu şimdi açıklamamın gereksinimini duymuyorum ama olsun. Öptüm arkadaşlar, görüşürüz. Kapatayım şunu. <laughs>